Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Ocak bültenini değerlendireceğiz arkadaşlar. Yine <clears throat> bir kupon tavsiyem olacak. İki maçlı dileyenler, aklına yatanlar değerlendirebilirler. Neler yaptık hemen şöyle kısaca bahsedip dilerseniz de maçlarımıza geçelim. on yedi Ocak günü toplamda iki müsabakaya yer vermiştim zaten. Hatta videonun sonunda bu iki maçı bir kombin haline getirip öyle bir öneride bulunmuştum. Neydi bu maçlar? Sivasspor Karacabey mücadelesinin iki buçuk gol üstü, Westerlo Genk maçının da yine iki buçuk gol üstünü önermiştim. Değerli dostlar, bu kupon tavsiyemiz başarılı oldu. on yedi Ocak günü takipçilerimize yine kazandırdık ve on yedi Ocak günü yine aynı maçları, Sivasspor maçını ve Westerlo mücadelesinin iki buçuk gol üstünü aynı zamanda katıl gruplarımıza günün ana kuponu olarak paylaştık. Bu kuponumuz da başarılı oldu ve aynı gün yine bir de yüksek oranlı günün tekli bahsini paylaştık katıl gruplarımızda. Napoli Cremonese mücadelesinin ilk yarı bir buçuk gol üstünü paylaşmıştık. bir doksan bir oranıyla bu da yine başarılı oldu katıl gruplarımızda. O gün ikide iki yaptık. Ve on sekiz Ocak gününe geçecek olursak YouTube kanalımızda paylaştığımız maçlar bir maç dışında, hatta idealden alanlar olduysa da tamamı da gelmiş diyebilirim. Kilmarnock Rangers maçıydı mesela. Deplasman bir buçuk gol üstünde önermiştim. bir otuzlarda oranı vardı. Bu başarılı oldu. Kortrijk Seraing maçının karşılıklı gol var dedim. Hatta en son üç iki idi. O karşılaşma da yine karşılıklı gol var tercihimiz geldi. bir elli üç oranıyla. <coughs> Milan Inter maçını iki üç gol bandında söyledim. bir bir veya bir tarafa kayarsa iki sıfır da bitebilir. iki üç gol bandı ideal demiştik. bir seksen gibi güzel de bir oranı vardı. Bu yine başarılı oldu. Oostende Antwerp maçını ilk yarı deplasman sıfır buçuk gol üstü ve e, deplasman bir buçuk gol üstü olarak e, önermiştik. bir elli beş ve bir elli dokuz oranıyla e, Antwerp en az iki gol bulur dedik. E, hem de ilk yarıdan buldu. E, ve Cercle Brugge Saint-Gilloise mücadelesinde iki buçuk gol üstünü önerdik. Karşılıklı golden iki buçuk gol üstüne taşınır diye düşündük. Hatta katıl gruplarımızda karşılıklı gol var olarak verdik. Daha ideale gittik e, katıl gruplarımızda. Hani YouTube'da biraz daha oran yükselsin, bir altmışlara yakın olsun diye iki buçuk dedik. bir birde kaldı mücadele. Yine belki karşılıklı gol var oynayanlar olduysa e, bu da başarılı olmuştur. Umarım o şekilde oynamışsınızdır. E, tüm maçlarımız, Saint-Gilloise maçı harici tüm maçlarımız on sekiz Ocak günü de yine e, başarılı oldu. Zaten YouTube'da Ocak ayını e, yanılmıyorsam yüzde doksanlarla gidiyoruz. Yani yüzde doksanla gidiyoruz. E, paylaştığımız tahminler çok büyük ölçüde geliyor. Tabii sizler bundan alıyorsunuz, cımbızlıyorsunuz, kendi kuponlarınızı oluşturuyorsunuz. E, güzel paralar kazandık, güzel mesajlar alıyorum. E, sizlerden güzel tepkiler alıyorum. Bunun için de ayrıca çok çok teşekkür ederim. yüzde doksanla gidiyoruz derken ideal kuponluk tercihler arkadaşlar. Yani e, atıyorum Genk maçı iki buçuk gol üstü ama güven bahsi bir buçuk gol üstü falan. E, yani bir on iki, bir sıfır yedi, bir sıfır sekiz oran açılıyor. Böyle güven bahsi olmaz. Yani ben e, bir sıfır sekiz oran e, paylaşmaya buradan gerçekten hicap duyarım. E, tam ideal yani kuponluk tercihlerde arkadaşlar. Yani takımın birinin oranı bir kırk, e, güven bahsi çifte şans. Çifte şansın hiç oranı dahi yok. Ben bu şekil paylaşımlar yapmıyorum biliyorsunuz. E, Kulüp Brugge maçı e, arkadaşlar, hatta e, gruplarda biz bunu karşılıklı gol var olarak e, Cercle Brugge maçını paylaştık. E, o gün verdiğimiz kupon da başarılı oldu. Biraz dediğim gibi biraz daha ideale gittik. Gruplarda e, ya Ocak ayı şu ana kadar katıl gruplarımızda e, totalde yirmi dört kupon paylaşmışız. Yani on sekiz Ocak Ocağa kadar totalde yirmi dört kupon paylaşmışız. Bunun yirmisi başarılı olmuş. yirmisi başarılı olmuş. Zaten katıl gruplarımıza gelenler, hani bir hafta bir ay bir geleyim bakayım diye gelenler <laughs> bir haftanın sonunda sezonluk üyelik alıyorlar. Yani çok belki gruplarımızın yüzde yirmisi sezonluk üyemiz. Yani geleyim hani bir hafta bir ay bir bakayım diyenler sezonluk üyelik alıyorlar. Güzel gidiyoruz. Kasa olayını çok soruyorsunuz. Mesela bu kasa <clears throat> yönetimi nasıl oluyor? Mesela günün her saati her dakika zırt pırt kupon yok değerli dostlar. Mesela on sekizini bir ana kupon paylaştık. Ayın on yedisi iki kupon. Bir ana kupon, bir ideal kupon. Zaten bu şekilde her gün oynayanlar e, kasasını da çok güzel yönetmiş oluyorlar. Yoksa günün her saati şunu alalım, bunu alalım, şunu alalım, bunu alalım. Yani buna para dayanmaz. Kasalar erip gider. E, mesela canlı tahminler paylaştık. Canlı tahminler paylaştık. Hani bir kupon verdik. Yine beğendiğimiz, aklımıza yatan e, canlı tahminler olduğunda da paylaşıyoruz. E, mesela kimler? Şöyle hemen bir bakayım. Apollon Lamia maçının deplasman sıfır buçuk gol üstünü verdik. bir yetmiş ilk yarı sıfır buçuk gol üstünü verdik. bir yetmiş beş oranıyla. Ee, Karagümrük Başakşehir mücadelesinin de, bir buçuk gol üstünü verdik. İlk yarı sıfır sıfır sonuçlanmıştı. bir doksan yedi oranıyla da bir buçuk gol üstünü verdik. Canlı olarak Leeds United Cardiff mücadelesinin dört buçuk gol üstünü verdik. Canlı tahminimiz. Kortrijk Seraing ev iki buçuk gol üstü, Kilmarnock Rangers Dep bir buçuk gol üstü. Bunu da bir canlı kupon olarak paylaştık. Ee, bu da başarılı oldu. Dediğim gibi katıl gruplarımızda müthiş gidiyoruz. Sizler de şayet e, katıl gruplarımıza katılmak istiyorsanız YouTube ana sayfamda katıl butonu var değerli dostlar. Çok sıkça soruyorsunuz bunu. Muhakkak sizler de yorumlarda görüyorsunuzdur. E, katıl butonundan üyelik alıp bana WhatsApp'tan yazın. WhatsApp numaramız, iletişim adresimiz e, videonun açıklama bölümünde mevcut. E, şayet e, telefonu Apple olanlar e, katıl butonunu göremiyor, göremeyebiliyorlar. Yine WhatsApp'tan yazın. E, farklı ödeme seçenekleri I B A N yoluyla da alırım, yardımcı olurum. Değerli dostlar. Şimdi geçelim maçlarımıza. E, iki maçım var. Zaten on dokuz Ocak günü bülten, bülten biraz dar. E, bu iki maçı ben de bir kombin haline getireceğim. Yine bizleri üzmeyecek misillerde oynarsak sevinirim değerli dostlar. Fenerbahçe Rize mücadelesi ilk maçım. <clears throat> Her şeyden önce bu mücadelenin yani gol beklentisi çok yüksek. Sizler de e, muhakkak e, analiz yapmışsınızdır. E, şimdi Fenerbahçe rotasyonlu çıkar mı çıkmaz mı? E, belki bunu söyleyenleriniz, düşünenleriniz olabilir. E, yani rotasyonlu hali bile çok güçlü Fenerbahçe'nin. Hatta ben maçlarını izlerken e, yani oyuncu tercihinde bulunamıyorum. Keşke şu oynasaydı dediğim çok maçı var. Yani yedek kulübesi çok zengin bir takım Fenerbahçe. Burada kendini göstermek isteyen genç oyuncular da var ki kulübede gerçekten on birdeki oyuncuları aratmayacak oyuncular var. Ya tabii ki her iki takımı da kıyaslayamayız. Yani Çay bir Fenerbahçe ile Çaykur Rize'yi aynı kefeye koyamayız. Ya buradan mesela ben ne alırım? Değerli dostlar, hem ideal hem yüksek oranlı ne alabiliriz? Biraz buna bakalım. Ee, ev iki buçuk gol üstü. Mesela bir yetmiş dört gibi bir oranı var. Oran da güzel, fena değil. Mesela bu değerlendirilir, alınır. Veya ben idealciyim, yüksek oynuyorum, misli oynuyorum diyenler için de ortaya iki buçuk gol üstü alabilir. Buna da bir otuz beşlerde bir oran açılmış. Veya bir doksan sekiz açılmış üç buçuk gol üstüne. Bu riske atılabilir bir oran. Gollü bir maç bekliyorum. Hatta aklımdaki senaryoyu sizlere söyleyeyim. İlk yarı bir sıfır Fener galibiyeti. İkinci yarıda üç bir Fener galibiyeti bekliyorum. Bu benim beklentim. İlk yarı bir sıfır, ikinci yarı üç bir gibi bir maç bekliyorum. Yani buna istinaden de, bu skora istinaden de ev iki buçuk gol üstü veya üç buçuk gol üstü yüksek oran arayanlar Veya ev iki buçuk gol üstü değerlendirebilirler. E, misli oynayanlar daha idealciler, daha sağlamcılar da iki buçuk gol üstünü önereceğim. Hatta kupon tavsiyemiz olacaksa e, bunun iki buçuk gol üstünü e, alınmasından tarafım. Geçelim diğer maçımıza değerli dostlar. E, İspanya Kupası mücadelesi. Villarreal evinde Real Madrid'i ağırlıyor değerli dostlar. Bu iki takım da bundan on iki on üç gün önce yine Villarreal'in evinde bir maç yapmışlardı. iki bir hatta Villarreal bu mücadeleyi kazanmış, kazanmıştı. Yine Villarreal'in evinde oynayacaklar. İspanya Kral Kupası son on altı turu mücadelesi. Ya bu mücadelede ben yine Villarreal yenilmez diyeceğim. Bir handikaptan maç sonu bir, yani birli sıfırlı çifte şansı olmuş oluyor. Burada bir kırk oran açılmış değerli dostlar. Burada benim tercihim bu yönde oldu. Villarreal'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Hatta bir beraberlik olabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Mesela Villarreal Real Madrid bir handikaptan maç sonu bir, oran bir kırk ki Avrupa'da, Avrupa'da bizleri takip eden e, takipçilerimiz daha yüksek oranlarla alabiliyor. Veya yanına Fenerbahçe'nin iki buçuğunu koyabiliriz. Ha biraz e, oran yükseltmek isteyenler ev iki buçuk veya iki buçuk üstünde maç sonu bir, bunu değerlendirebilirler. Ben en iyi ideal halini burada sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe Rize maçının iki buçuk gol üstü, Villarreal Real Madrid maçının da bir handikaptan maç sonu bir, yani ev sahibi yenilmez seçeneğini önereceğim. Yine tabii düşük mislilerle asla bizleri üzecek yüksek mislilerle oynamazsak sevinirim değerli dostlar. Evet arkadaşlar, on dokuz Ocak bültenini değerlendirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.